Sevgili dostlar merhabalar. Ankara Sincan'dayız. Hemen merkezi sayılabilecek bir yer. Dört tarafı yol, güzel bir park. Şu arkamda gördüğünüz cami 15 Temmuz Şehitler Camii olduğunu söylediler. Güzel bir cami yapılmış. Hemen solumda bir jet maketi var. Bu park böyle envai çeşit çiçeklerle süslenmiş. Böyle Rabbimiz gördüğünüz bu buket gibi buketler veriyor. Alan herkese, anlayan herkese alemlerin Rabbinden buketler var. Rabbim anlayış versin, kavrayış versin. Efendim. Bugün Sincan'a niye geldim? Elvankent'te Nene Hatun Kız İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenlere seminerim var. Din öğretiminin düzenlediği seminerlerimiz devam ediyor. Öğretmenler seminerinden sonra da okulun öğrencilerine bir sunumum olacak. Ankara'da sabah namazını kıldıktan sonra yola çıktım. Dedim şimdi biraz beklersem, 1-2 saat uyursam Trafik, hakikaten Ankara trafiği son günlerde çok yoğun oldu. Trafikte gitmem zorlaşır. Bir saatte ancak ulaşırım, belki daha uzun süre. Trafikte geçireceğim zamanı parklarda, bahçelerde geçireyim. Henüz insanların çoğu uykudayken kalkıp dolaşayım diye düşündüm. Tabii Mayıs bitti. Haziran'a giriyoruz. Günler uzadıkça uzadı, geceler kısaldıkça kısaldı. Saat 5'i çeyrek geçe güneş doğuyor. Seminerimiz 9'da, yaklaşık 4 saatlik bir fark var. 4 saat epey bir alan gezerim diye düşündüm. Artık nasibime ne çıkarsa. Eskiden Sincan'a gelirdim. Ta talebelik yıllarında İlahiyat Fakültesinde okurken banliyö ile trenle gelir giderdik. Burada Sincan Gençlik Teşkilatı vardı. Efendim dostlarımız vardı. Bir kısmı ahirete gittiler. Allah rahmet etsin. Dolayısıyla hem bir nostalji yaparım dedim. O yıllarda Sincan'a gelirdim. Trenle gelirdim. Burada tren istasyonunda durdum. Şimdi önüne bir lokomotif konmuş. Davut kardeş vardı. İlahiyatta beraberdik. Böyle trende kalem satardı gelip giderken. Ve trenin altında kaldı. Bir gün ölüm haberi geldi. Daha ilahiyat 2'de veya 3'teydik. Yani bundan ne kadar 50 sene oldu, yani en azından 45 sene falan oldu. Allah bize ömür verdi. 45 sene, 50 seneye yakın yaşıyoruz halen ondan sonra. Tabii hayatın kıymetini bilmek lazım. Bu arkamda gördüğünüz saat kulesi bu parkta. Dört tarafında o yazıyor. Vakit daralıyor. Niye yazmışlarsa vakit daralıyor diye. Cennet annelerin ayakları altındadır. İşte temizlik imanın yarısıdır. Bir baba oğluna güzel ahlaktan daha güzel bir miras bırakamaz. Böyle güzel şeyler var, vecizeler var, hadisler var. Bu park böyle bir park. Efendim, küçük bir park ama bana çok şey sundu. Özellikle şöyle buket buket Rabbimin çiçekleri, buketleri çok hoş. Onları aldım. Daha çok tabii böyle çiçekleri, gülleri çekince burada dolaşanlar, sabah sporu yapanların da dikkatini çekti. Bizi de çek filan dediler. Sonra gülleri daha çok çektiğimi görünce ya gülleri bile çekiyor diye bir ses duydum. Gülleri bile çekiyor. Yani ne var yani, sıradan güller, her taraf gül. Halbuki güller Rabbimizin eşsiz sanatı, çiçeklerin sultanı. Bahar ayları boyunca Rabbimiz çiçeklere resmi geçit yaptırıyor.
Ve en son güller geliyor, güller sahne alıyor. Daha uzun süre sahnede kalıyorlar. Ekabir arkadan gelir diyorum ben. Yani en az solistler, en büyük sanatçılar en son sahneye çağrılırlar ve sahnede daha uzun süre onlara yer verilir. Bu güller de öyle. Çiçekler bir haftada dökülürken güller daha uzun süre, haftalarca belki aylarca yedi veren güller mevsim boyu dallarında kalabiliyor. Rabbimiz bizi gülsüz çiçeksiz bırakmasın. Bir gün toprağın altına girdiğimizde de güllerini koklamaktan, göklerini seyretmekten bizi mahrum bırakmasın diye benim dualarım arasında var biliyorsunuz. Zaman zaman bu duayı böyle güzel mekanlarda sizlerle paylaşıyorum. Evet sevgili dostlar, 45 sene öncenin nostaljisini yaptım. Burada işte Lale Parkı var, yeni bir hükümet konağı ve etrafı düzenleniyor. Gittikçe tabii şehirler daha mamur hale getiriliyor. Elhamdülillah. Ama vaktimiz daralıyor. Bu saat kulesinde yazdığı gibi vakit sürekli daralıyor. Maşallah. Kuşlar oynaşıyor, cıvıldaşıyor. Ve biz sonsuzluğa doğru yol alıyoruz. Dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Hepimiz yolcuyuz. Ve bu dünyada yaşadığımız süre, kaldığımız süre çok fazla değil ama en önemli bütün süreci belirleyecek. Sonraki kabirden, haşirden, sırattan giden, cehennemi aşıp cennete ulaşan bu upuzun yolun, sonsuzluk yolunun belirleyicisi bu dünya hayatı. Bütün sürece rengini verecek, bütün sonraki süreç bu hayata göre olacak. Onun için her dakikamız gerçekten çok önemli. Vaktimiz daralıyor. Üniversite sınavının, ki yakında sınav var, saniyeleri gibi orada nasıl öğrenciler zamanın nabzını tutuyorlar adeta. Saniyelerin nabzını tutuyorlar. İşte dünya hayatı için o üniversite sınavındaki dakikalar, saniyeler ne kadar değerliyse hayatını kazanmaya çalışan bir genç için, idealist bir genç için, idealist bir insan için de sonsuzluk adına bu dünya hayatı her dakikası o kadar değerli. Bazen ben böyle işte kıraathane derlerdi eskiler, şimdi kahvehane oldu hatta maalesef kağıthane, kumarhane haline getirdik. Orada böyle yaşlı başlı insanları masa başında kağıt oynamalarını, zaman öldürmelerini görünce çok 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 hayıflanırım. Yani bu vakitleri çok arayacaksınız. Yazık böyle boşa geçen vakitlere. Değil mi? Yaratılış gayesinden uzak bir şekilde öldürülen zamanlara derim. Evet, vakit varken çiçekleri koklamak, gülleri koklamak, Allah'ın yarattığı tüm güzellikleri seyretmek, yaratılış gayesine dönmek, hayatı anlamak gerekiyor.
Allah'ı anlamak için Allah'ın 1001 ismi ve sıfatı var. Her ismin 1001 tecellisi var. Bu dünyada bunun için bulunuyoruz. Rabbimizi tanımak, marifetullah yolculuğunda mesafe almak, sonsuz hayata hazırlanmak için bulunuyoruz. Bu yaratılış gayesinden kopmadan böyle vakitlerimizi en güzel şekilde değerlendirmemiz gerektiğini hatırladım. Vakit daralıyor diye bu hatırlatmanın yapıldığı bu saat kulesinin altından güzel söz sadakadır. Şimdi bakınca gördüm. Bir köşesinde de bu yazıyor. Güzel söz sadakadır. Evet, Rabbimiz gülümsememizi bile, birbirimize tebessümle bakmamızı bile sadaka sayıyor. Eşlerin birbirine böyle sevgi dolu gözlerle bakmasının bütün günahlarının dökülmesine sebep olacağını söylüyor sevgili Peygamberimiz. Cenab-ı Hak Gafurur Rahim'dir. Vakit varken ona dönmemiz, onun o engin affından yararlanmamız, direnmememiz gerekiyor. Matematik sınavı bizim öğrencilerin korkulu rüyası. Hatta bazen derim, matematikten korktuğunuz kadar Allah'tan korksaydınız, günahlara girmekten sakınsaydınız cennetin en üst derecelerine gelirdiniz. Matematik yorar, din dinlendirir diye bizim din sınavımız da vardı. İşte sınavdan sonra bir öğrenci dedi ki hocam sizin sayenizde dedi ağlamıyorsam şu anda sizin sayenizde sınavım iyi geçmedi dedi. İşte başka bir öğrenci böyle işlem hatası yüzünden bir soruyu yapamadım, çok üzülüyorum dedi. Ya dedim ki bir de düşün yani hayatını kaybedersen, ebedi hayatını kaybedersen, hayat sınavında böyle işlem hatası yaptığın gibi gafletin yüzünden, değil mi? Böyle nefsini aşamaman yüzünden bu sınavı kaybedersen ne kadar üzüleceksin? Bunun telafisi yok. Bunlar gelip gelip geçici sınavlar elbette. Önemsiz demiyorum ama daha önemli şeyler de var bu dünyada. Böyle düşündük bu vesileyle. Sizin sayenizde dedi birisi, hocam ağaca bakınca şükrediyorum dedi. Çiçekleri görünce böyle hayranlıkla bakıyorum. Dünyaya bakışım değişti dedi. Bu temaşa izleyicilerinin de söyledikleri her zaman etrafımıza sıradan şeylere bakışımız değişti. Onları Allah'ın sanatı, mucizesi görüyoruz. Kainatı bir sanat sergisi, bir fuar olarak görüyoruz. İşte elhamdülillah vakit varken bu gerçekleri dünyamıza almamız, dünyamızı tüm bu güzelliklerle zenginleştirmemiz gerekiyor. Rabbimiz hepimizi gafletten uyandırsın, hakikate döndürsün. Hakikat çok güzel. Sevgili dostlar, ne düşündüm biliyor musunuz? Şimdi yani uyusaydım bu saatlerde uyuyacaktım hala. Kalkıp işte uyku mahmurluğu içinde bir de trafiğe takılıp trafikle boğuşup buraya gelmem belki bir saate alacaktı. Hemen 15 dakikada geldim. Ondan sonra her tarafta aracımı park ettim. Efendim herkes daha uykusundayken yollar açık. Yol aldım ve bu cennete düştüm.
Öyle diyor ya Gevheri, bağın kapısını açtım, sanırsın cennete düştüm. Doldurup badesin içtim, ne bağ duydu ne bağbancı. Yani vaktin değerini bilmek lazım. Özellikle bu uzun günlerde bu sabah saatlerini, sabah namazından sonra uyumayıp 3-4 saat millet kalkana, mesaiye başlayana kadar çok rahat, yani bir günlük yapabileceğin işi bir iki saatte yapabilirsin. Parklara, bahçelere gidip oradaki güzellikleri seyretmek, kimse yokken, günahlar da henüz ortaya çıkmamışken, daha masum böyle sabah saatlerinde daha feyiz dolu oluyor. Sonra günahların yaygınlaşması havayı bozuyor. Nasıl bir yerde böyle kötü havalar, efendim pis kokular içinde insan rahatsız olur. Günahlar da böyle rahatsızlık veren, hassas ruhlara, imanlı ruhlara rahatsızlık veren bir hava oluşturuyor. Kötü bir hava oluşturuyor. Psikolojisini insanın bozabiliyor. Onun için sabah saatlerinde böyle günahsız saatleri değerlendirmek lazım. Ben de hepsini değerlendiremiyorum ama keşke daha çoğunu değerlendirsem diye düşünüyorum. Evet, Sincan'ın merkezinden selamlar, sevgiler sunuyorum. Yıllarım geçmiş. Hemen Ankara'ya ilk geldiğimde ilahiyatta okurken burada Sincan Gençlik Teşkilatı beni seminere çağırırdı. O zaman seminer için bile izinler filan alırdık. Polis müdürü gelirdi, takip ederdi böyle ne diyorlar filan diye. 12 Eylül yeni olmuştu. 12 Eylül 1980. Düşünebiliyor musunuz? Tam 45 sene önce. Rabbimiz ömür verdi, yaşadık. Vakit varken inşallah daha onun yolunda çok mesafeler alırız. Çok böyle güzel tefekkürler, temaşalar yapar, tefeyyüzler, feyiz dolu zamanlar yaşarız diye Rabbimize çok şükrediyorum. Kalan ömrümüzün geçen ömrümüzden daha hayırlı olmasını, ahiretimizin dünyamızdan daha hayırlı olmasını diliyorum. Rabbimiz kendi yolunda hayırlı ömürler, bereketli ömürler, hayırlı ölümler, güzel ölümler nasip etsin. Hayatımızı da ölümümüzü de hayırlı hizmetlere vesile kılsın inşallah. Sincan'dan selamlar, sevgiler sunuyorum hepinize. Evet sevgili dostlarım, Lale Meydanı'na geldim. 15 Temmuz Şehitler Camisi'nin önündeki parktan sonra tren yolunun altından geçerek böyle çeşit çeşit kıvrım kıvrım yollar var. Lale Meydanı çok büyük bir meydan değil, küçük bir meydan ama buranın tarihi yeri. Biraz önce parkta gördüğüm çiçeklerin daha büyükleri, daha görkemlileri burada var. Adı Lale Meydanı olsa da Bir maketini gördüm yani laleler göremedim. Herhalde geçti yani, burada laleler dikiliyor. Bir zamanlar çok laleler görmüştüm ama Nisan ayında, belki Mayıs ayında bir süre devam ediyor. Lale apayrı güzellikte bir çiçek tabi. Böyle kadehe benziyor. İlahi aşkın şarabını bize içiren kadehler gibi. İşte görüyorsunuz arkamda maketi var. Efendim Cenab-ı Hak türlü türlü güzellikler yaratmış. Envai çeşit çiçekler, laleler, güller hepsiyle bize olan iltifatını gösteriyor. Bütün bu çiçekler, bu güzel laleler, güller, buketler onun cennete olan davetiyesi. Ben öyle okundum 20. pencerede. Şimdi çiçeklere, meyvelere bak. Onların gülümsemeleri ve tatları ve güzellikleri ve koku vermeleri bir münim hakimin sofrasında birer tarife ve her neve ayrı ayrı verilmiş birer davetname olarak. Bunu daha önce de açıkladım, zaman zaman dile getiriyorum ama bazı şeyler öyle 1000 defa, 100.000 defa bile dile getirilse değer, usandırmaz. Çünkü hepimizin en önemli meselesi ahireti kazanmak, sonsuz hayatı kazanıp kaybetme meselesi. Şu 3 günlük dünyada değil mi, hayat mücadelesi veriyoruz. Herkes hayat mücadelesi koşuşturması içerisinde. Bu da ölümü öldürüp sonsuzluğu kazanmak. Cenneti kazanma mücadelesi, sonsuz hayatı, mutluluğu kazanma mücadelesi. İşte bu mücadeleyi kazanmakta bu çiçekleri anlamanın, laleleri, gülleri anlamanın çok önemi var. Rabbimiz bizi sonsuz güzelliklere davet ediyor, cennetine davet ediyor bu çiçeklerle. Hani biz de davetiyelerimizin üzerine çiçek motifleri, gül motifleri koyuyoruz ya. Gerçek çiçekler, canlı çiçekler, güller de onun davetiyesi. Rabbim davetine şükürler olsun. Vallahu yed'u ila daris selam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratı müstakim. Allah sizi selam yurduna, selam evi olan cennete davet ediyor. Kur'an'daki bu davet, bu çiçeklerle, güllerle kainat kitabında, büyük Kur'an olan kainat kitabında da bize veriliyor. Demin söylemiştim ya, çiçekleri, gülleri bile çekiyor. Ya çekeceğim tabii, asıl gülleri çekeceğim zaten. Hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez demiş birisi ama halt etmiş. Ben ona karşı diyorum ki çiçekli yollardan gidilmeyen bir zaferin hiçbir önemi yoktur.
Çiçekleri anlamadan, gülleri anlamadan hiçbir zafer kazanmış olamazsın. Asıl zafer Allah'ın yarattığı güzellikleri, onlarda yansıttığı isimlerini anlamaktır, kavramaktır. İşte böyle cennet davetiyesi. Hepimiz davet almaktan seviniriz. Ne kadar önemli birinden önemli bir yere davet alsak o kadar mutlu oluruz. Alemlerin Rabbinden sonsuz çiçekler yurduna, her günü düğün olan, bayram olan ebedi cennetlere davet ediliyoruz. Bunun mutluluğunu, onurunu duymayı Rabbimiz nasip etsin inşallah. Aynı zamanda bu çiçekler, güller, alemler Rabbinin sevgi sözcükleri. Nasıl gökyüzünün çiçeği olan güneşi doğdurarak efendim, güneş, ay ve yıldızlarla bizi aydınlatarak bu güzel gök kubbenin altında bir hayat bize sunmuş. Bu çiçeklerle de sevgi sözcükleri bunlar, sevgisini bize gösteriyor. Hani valilerin, bakanların sofralarına, sehpalarına çiçek konur ya, bu çiçek yenmek için değildir. Onun onuruna, ona olan sevginin bir ifadesi olarak çiçek konur. İşte alemlerin Rabbi şu dünya misafirhanesinde, dünya sarayında bizi ağırlıyor. Sayısız nimetlerle doldurduğu sofralarında bizi ağırlıyor. Yeryüzünü bir nimet sofrası yapmış. Bizi de bu sofraya davet etmiş. Baharı bir deste gül yaparak o sofranın yanına koymuş, üstüne serpmiş. Dolayısıyla böyle bir Rabbin konuğu olmak, misafiri olmak, değil mi? Ne kadar büyük bir şeref, büyük bir onur. Rabbimiz hissetmeyi nasip etsin. Bunu hisseden insan asla mutsuz olmaz. Her türlü yaşadığı sıkıntının bile kendi lehine olduğunu, kendi derecesini yükselttiğini, günahlarına kefaret olduğunu, kendisini sonsuzluğa hazırladığını düşünür, sabreder, her şeyin perde arkasını görür ve Rabbin engin şefkati, merhameti ile kuşanır, onun misafiri olmanın huzuru içerisinde hayatını geçirir. Bu kadar gerçekten bir çiçekle yüzü gülen insanın böyle değil mi, bu kadar çiçekten anlamaması, böyle çiçeklerle dolu bir dünyada misafir olduğunu bilmeden yaşaması ne kadar yazık, ne kadar hayıflanılacak bir durum. Rabbimiz anlamayı nasip etsin. Çiçekler onun sevgi sözcükleridir. Kimse arayanım yok, soranım yok, bakanım yok demesin. Alemlerin Rabbinin bu sonsuz sevgisini bu çiçeklerde görsün, güllerde görsün, ona şükretsin, haline şükretsin, daha beterini düşünsün. Değil mi? Dünyada ne kadar zulüm gören, sıkıntı gören, açlık yaşayan insanlar var. Elhamdülillah bize Rabbimiz bu kadar nimetler vermiş. Değerini bilmemiz lazım. Asla şikayet etmememiz, daha çok şükretmemiz ve şükrümüzü artırarak hayat yolculuğuna devam etmemiz lazım.
Evet, 45 sene önce talebelik yıllarımda geldiğim efendim bu Sincan'da seminerler vermek için çok bulundum, derslere geliyordum. Onun bir nostaljisi olarak bu sabah uyumadım, geldim elhamdülillah 2-3 saattir buralarda. Rabbim çok güzel duygular yaşattı. Nostalji yapma nasip oldu bana. Bu vesileyle 45 sene önce bir tren kazasında kaybettiğimiz, daha doğrusu sonsuzluğa uğurladığımız Davut kardeşimize rahmet diliyorum. Onu anmış oldum. Rabbimiz bizi yaşatıyor bak 45 senedir, değil mi? Ondan sonra yaşıyoruz. Hayat devam ediyor. Daha ne kadar yaşayacağız kim bilir ama ölsek de gam yemeyiz. Çünkü bu kadar güzelliği, nimeti fark ettikten sonra değil mi? Rabbimiz bu dünyada, Mevlana diyor, zindanın bu kadar güzelse sarayın kim bilir ne kadar güzeldir diyor. Dünya mümin için zindan, cennet sarayına göre bütün şaşasıyla dünya zindan gibi kalıyor. Zindanı bu kadar güzelse sarayı kim bilir ne kadar güzeldir. İşte bu özlemle, bu hasretle, değil mi, ahirete göçmüş başta peygamberler olarak bütün dost ve sevdiklerimize kavuşmanın özlemiyle yaşıyoruz. Rabbimiz ömrümüzü bereketli kılsın. Hayatımızı da ölümümüzü de hayırlara, hayırlı hizmetlere vesile eylesin. Sincan'dan, Lale Meydanı'ndan selamlar, sevgiler hepinize. Sevgili dostlar, Sincan'dan ayrılırken bu kültür evini gördüm. Kültür evinin de etrafında çok güzel bir park var. Henüz havuzu açılmamış olsa bile bu evi de satın alayım dedim bedava. Benim bahçem, her zaman sizi de beklerim. Özellikle sabahın ilk saatlerinde gelin. Sizi misafir edeyim. Bakın burada hanımelilerden oluşan bir yol var. Çok güzel, etrafı hanımeli, buram buram hanımeli kokuyor. Elhamdülillah. Onları sineme çektim. Rabbimin nimetlerine hayran oldum bir kez daha. <clears throat> Böyle bir evi satın alsanız dünya kadar servet ister. Ama tüm bahçesiyle, tüm çiçekleriyle, tüm ağaçlarıyla.
Bütün gezdiğim parkları, bahçeleri kendime alıyorum, gönlüme alıyorum. Cennetimdeki bahçeme inşallah ışınlıyorum. Rabbimizin nimetleri nihayetsiz. Baktım saate, derse yarım saat var. Navigasyon 15 dakika gösteriyor. 15 dakikayı da böyle değerlendireyim. Bu bahçeyi de alayım. Pakum gibi yani, bu tarlayı da çevireyim, bu parkı da çevireyim. İnsan doyumsuz bir varlık. Ya Muhammed, ben seni bilirim, görmeye doymazsın beni diyor Süleyman Çelebi Mevlidinde. Evet, gerçekten onun sanatına doymuyoruz. Sanatları doyumsuz. Kendisine nasıl doyacağız? Bunun için sonsuz bir hayat var bizi bekleyen. Allah'tan uzak yaşayanlar çok kaybediyorlar. Çok hasarete düşüyorlar. Çok ahu vah edecekler ama iş işten geçmiş olacak. Bu güzel yol, Rabbin yolu. Çok huzurlu, çok kazançlı bir yol. Vakit varken dönelim bu yola inşallah. Belki de bu program, buradaki duygularım, hislerim birilerinin kalbine dokunur, dönmelerine neden olur. Evet. Cennette her insana dünya kadar bir mülk verilecek. Bağlarla, bahçelerle süslü ebedi bir mülk. Onu kazanıp ya da kaybedeceğiz. Bunun imtihanını veriyoruz bu dünyada. Bundan önemli bir meselemiz yok. Evet, hemen karşısında hükümet konağı var. Demin sizlerle konuştuğum Lale Meydanı'na da hemen 5 dakikalık bir mesafe. Sincan Kültür Evi ve etrafındaki güzel parktan selamlar, sevgiler.